Alırım aklına bak. Şimdi çağırma benim abim abi. Ben bir tane vursam tespih patlar ha. Lan ne diyor lan bu? Lan bak çocuk. Benim asabımı bozma. Kırarım ağzını ha. Bak. Bak çocuk. Bak kırarım ağzını ha. Gel hadi. Senden mi korkacağım lan? Elin krosu. Elin gavuru. Tabii benden korkacaksın lan. Velet. Aa, ayağım kırıldı galiba. Ay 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 ay. Of.